YouTube'da da yayınlanacak. Şu anda çekiyor yani.
Evet, YouTube'da da yayınlanacak. YouTube kanalımız var, Neşeli Pedal. Takibinizi bekleriz.
Şimdi ben Rizeliyim. Hiç lafımı sakınmam. Pat diye söylerim. En son söyleyeceğim sözü söyleyeyim.
Ne güzel.
Bu şehirde sempatik hukuk dışında, bir akrabamın yakınının vesairesi dışında hiçbir muhtar tanımıyorum. Hiçbir muhtarla tanışmıyorum. Bir de bisikletçiler bu kadar yoğun bir şekilde bisikletçinin yaşadığı bir şehirde sağ olsun motosikletçileri tanıdık. Fazlasıyla tanıdık. Ama bisikletçileri ilk defa tanıyorum.
Evet.
Bu şehirde böyle bir dernek olduğunu yeminle söylüyorum. İlk defa duyuyorum. Siz var olduğunuzu zannediyorsunuz. Aynı grup içerisinde, aynı sosyal alan içerisinde, kendi dünyanız içerisinde mutlu mesut yaşıyorsunuz. Ben de bu şehirde var olduğumu zannediyorum. Aynı benim gibisiniz. Dediğimi anladın mı?
Ben anlamadım.
Anladın da anlamamazlıktan geliyorsun. Bir emniyet müdürü bu şehirde
Bir kulüp olduğunu bilmiyor ise
bir kulüp olduğunu bilmiyorsa, o kulüp emniyet müdürünü tanımıyorsa, emniyet müdürünün adı nedir diye sorsam, onu bilmiyorsa ya da emniyet müdürü o kulüp nerede onu bilmiyorsa, ben sizin yardımınıza, ben size çağrı yapsam, siz bana çağrı yapsanız, ben sizi nerede bulacağım, siz beni nerede bulacaksınız?
Müdürüm biz sizi tanıdık.
Allah'tan bizim orada koca bir bina var da yerini biliyorsunuz falan.
Sayın Müdürüm, randevu almış olduk. En kısa zamanda yönetim olarak ziyaretinize geleceğiz.
Nefsim için bir şey söylüyorsam Allah beni taş etsin. Her zaman gelir.
Hem şehir için hem bisikletliler için hem Yeşilay Sağlık için.
Motorcular çok burada. Onun farkına vardık gerçekten. Bisiklet konusu da mevsimi yeni açıldığı için herhalde muhtemel. Biraz ondan.
Bisikletçi de çok fazla var ama yollarımız pek müsait değil.
Tekirdağ.
Tekirdağ.
Ben Zonguldak'ta çalışmış, 5 yıl çalışmış bir insan olarak Allah sizi Zonguldak'a düşürmesin falan diye size dua ediyorum. Ya orada iki bisikleti 1 kilometre falan sürebileceğin neredeyse bir yol yok. Oradaki insanların yoksunluklarını bilen bir insan olarak buraya baktığımda
Biz iyiyiz. Sayın Müdürüm,
şükür borcunuz var. Durumunuz hiç iyi değil.
orta yolu bulucu konuşmayı bir şeyler ekleyebilir miyim ben?
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz Sayın Müdürümüz ne kadar mütevazi. Aslında vermiş olduğum mesaj benim kapım bütün vatandaşa, bütün halka açık.
Herkes aç.
Tebisi, ganosu, X'i, Y'si, Z'si herkes gelirse ben herkesin yanındayım diyor.
Bugüne kadar gidilmemiş, işler yoğundu, şuydu, buydu, falandı filandı, gidemedik. Bundan sonra inşallah gittiğimizde müdürümüz ben her şeyin içinde varım diyor. O mütevaziliği gösteriyor. Buradan tabii illerin kıyaslanması yapıldı. Aslında müdürümüz gerçekten düz bir alanımız var. Bisikletle gezilecek alanlarımız var. Tabii Necmettin abi de diyor ki, ben şimdi orta yolu buluyorum. Niye daha iyisi olmasın, daha güzel olmasın diyor. Değil mi abi? İnşallah o da olur. Sayın müdürümüz özellikle bağımlılıklar konusunda çok ciddi çalışmaları var. Bakanlık da buna eğildi. Narvas projesinin şu anda mimarlarından biri. Ben de geçen hafta genel başkanımız sağ olsun, geçen hafta, ondan önceki hafta ilimize geldi. Buradan şunun müjdesini veriyorum kıymetli arkadaşlar, değerli arkadaşlar. Bizim Tekirdağ'ımızda yaklaşık 5 yıldan beri gece gündüz uğraş verdiğimiz, artık kapılarında yattığımız, ağlandığımız bir projemiz vardı. Nesil Nesil Yeşilay. Bütün bu az önce Sayın Müdürümüzün bahsettiği işte bütün bağımlılıklar. Aslında şimdi ben desem ki size isminiz ne? Hocam isminiz ne? Saate bakın hocam. İsmail hocam. İsmail hocam. Tamam, saat 12 diyor. Bana 12 diye cevap verdi bu arada. İşte ne bu? Kas hafızası. Koşullandı. Ben onu sormadım aslında. İsmail hocama şimdi hocam yaşınız mesela 30 gibi falan gösteriyor. Söylemeyin yaşınızı.
18 ay gün aldı.
Şimdi ben size desem ki İsmail hocam bu sigara size zarar veriyor, İçmeyin desem sizin kararınız kadar başarılı olurum. Ama benim düşüncem biz yavrularımıza anaokulundan, sırtım dönük olanlardan da özür diliyorum. Anaokulunda, ilkokulundaki çocuklarımıza şöyle bir yere alsak arkadaşlar. Rengarenk, masalımsı, içeride çizgi film kahramanları, çocuk girdiği zaman içeri büyülense. Kapıda Yeşilcan, Yeşil Nur, Yeşil Dede kostümlü palyaçolarla karşılasak. Palyaçolar şöyle yapsa. Merhabalar, benim adım Yeşilcan, benim adım Yeşil Nur deyip onlarla sohbet etse.
Hemen arkanızda var.
Yeşil Dede de şöyle yapsa. Merhabalar, ben de Yeşil Dede. İçeride Yeşil Dede'nin masal anlatacağı köşe olsa, Yeşilcan, Yeşil Nur sohbet köşeleri olsa, orada bir sahnemiz olsa, spot ışıkları altında bir akciğer çıksa, böyle pırıl pırıl, kaslı, merhabalar benim adım Akciğer, vücudum burasında bulunuyorum, bizden iki tane oluyor, ben sağlıklıyım, şuyum buyum, erken yatıyorum falan, onlarla interaktif sohbet etse. Arkadan bir pörsümüş, kahverengi bir akciğer çıksa dese ki, ben de diğer akciğerim, ben de diğer akciğerin arkadaşıyım. <coughs> Ama ben sigara içilen ortamlarda bulundum. Bakın sigara içmekten bahsetmiyoruz bile. Bu çocukları anaokulundan itibaren buradan geçirsek, seneye diyelim Kapaklı'nın bilmem ne ilkokulundan geliyor. O çocukları tekrar buradan dinlerseniz sevinirim arkadaşlar. Bunları tekrar ilkokul 1'de buradan geçirsek, iki tane tablet giydirsek, iyi tablet, kötü tablet, verimli bilgiyi almak ya da oraya bağlanıp zamanımızı tüketmek diye tiyatro oynatsak, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfta bunu yapsak. Genelde biz erkekler için söylüyorum, ortaokula geçtiğimizde, kravat taktığımızda, ceket giydiğimizde biraz büyüyoruz, ergenlik. Etrafımızdaki arkadaşlar sigara içiyorsa bize uzattıkları zaman biz sanki o sigarayı kabul etmezsek büyümemiş hissederek Akranlarımızın baskısıyla bilmeden o sigarayı içiyoruz. Ama o evlatlarımız nesil nesil Yeşilay projesinden geçerlerse ben inanıyorum ki o sigara uzatıldığında ben içmiyorum, sen de içmezsen iyi olabilir diyecek. Bir nesili kaçırdık. Biz dedik ki bir nesli daha kaçırmayalım. Projemizi genel başkanımıza sunduk. Genel başkanımız çok faydalı buldu. Arkadaşlar 81 ilde belki olacak. Uğraşırsanız, tırnaklarınızla kazırsanız, anlatırsanız, ağlanırsanız, dert edinirseniz oluyor bir şeyler. Ve bize nasip oldu. Şu anda liseler bölgesinde Fatih Anadolu Lisesi'nin önünde 49 yıllığına bir arazi tahsis ettirmiştik. Oraya Sayın Valimiz de himayelerini aldı. Çok sağ olsun, var olsun. Emniyet Müdürümüzün de çok ciddi katkıları var. Ona da arz ettik konuyu. Dolayısıyla orada arkadaşlar önünde nizami bir kapalı spor salonu. Basketbol, voleybol, handbol, jimnastik salonu, satranç, savunma sporlarının yapılacağı spor salonumuz olacak. Önleme faaliyetleri, önleyemediklerimiz diyelim. İsmail abi gibi. İsmail abi içmiyor ya, örnek verdik, oradan gidelim. O da dedi ki ben artık sigara içmek istemiyorum. Ben artık şunu kullanmak istemiyorum. Bana zarar veriyor diyorsa ikinci katında Yeşilay Danışmanlık Merkezimiz olacak. Klinik psikologlarımız, sosyal hizmet uzmanımız, halkla ilişkiler uzmanlarımız onlarla ilgilenecek. Üçüncü katında da şubemiz ve nesil nesil yeşil alanımız olacak. Arkadaşlar buradan bu müjdeyi veriyorum. 81 ilde ilk uygulanacak. Belki tüm ülkeye güzel bir örnek olacak. Sayın Müdürüm, bunu size arz etmiştik zaten. İnşallah güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Böyle kıymetli müdürlerimizin katkılarıyla, siz kıymetli vatandaşlarımızın katkılarıyla bir şey de şuradan söyleyeyim. Çevrenizde sigara, alkol, madde, teknoloji, kumar bağımlılığı olan ve bunu bırakmak isteyenler varsa 115 numarasını arıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz. Kimlik bilgileriniz kesinlikle gizli. Hiçbir kurumla paylaşılamıyor. Ya ben ilde birçok kişiyi biliyorum. Bütün hepsi bende. Ölene kadar da bende olacak. Hiç ummadığımız kişilerin çocukları, hiç ummadığımız kişiler geliyorlar ve arkadaşlar inanın o kişiyi kurtardığımız zaman dünyalar bizim oluyor. 115 numarasını aratın. Aradığı anda biz istediği gün ve saatte ona randevu veriyoruz. O elini uzatıyor, biz kafamızı koyuyoruz. İnşallah o bağımlılıklardan uzaklaştırmak için çaba veriyoruz. Yetmedi mi? Hastanelerimiz emrinde. Sadece karar verin. Dün akşam birisi aradı. Dedim ki sonuna kadar yanınızdayız. Bugün itibariyle de başladı arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi çekilişimiz olacak. Ben Sayın Müdürüm teslim buyururlarsa, kabul ederlerse hemen orada kardeşimi çağırdım. Son numarayı müdürüme veriyorum. Müdürüm zaten çıkarsa artık ana olur ona küçük bir şey. Bisiklet çıkarsa gönlü geniştir, bilmiyorum ne yapar.
Kayaya.
Yani artık şans çekeceğiz. Müdürüm çekilişe geçeceğiz uygun görürseniz. Kumanyanızı da koyduk. Siz de yersiniz. Bizler yedik.